Herkese merhaba arkadaşlar. Bir katı basınç sorusuyla yine beraberiz. Taban alanları birbirine eşit olan düzgün şekilli K, L, M, N cisimleri aşağıdaki gibi üst üste konulmuştur. Bizim için burası önemli. Taban alanları eşit olması. Cisim çiftlerinin yere uyguladıkları basınç büyüklükleri grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu cisimlerin ağırlıklarının doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Grafiğimize bir bakalım ilk önce arkadaşlar. Verilen düzeneklerdeki basınç değerlerini karşılaştırma açısından. Grafiğimizde baktığımız zaman 3. düzeneğimizdeki basıncın en düşük olduğunu söylemiş. Buraya 2 birim dersek sakıncası yok. Birinci düzeneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Burası 2 birimse birinci düzeneğimize 3 birim diyelim. İkinci düzeneğimize 4 birim diyelim. Ve dördüncü düzeneğimize de 5 birim diyelim. O halde birinci düzeneğimize 3, ikinci düzeneğimize 4 birim, üçüncü düzeneğimize 2 birim ve dördüncü düzeneğimize arkadaşlar kaç birim dedik? 5 birim dedik. O halde 1 ve 2. düzenekleri karşılaştırıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2. düzeneklerde bu düzeneklerin basınçlarının birbirinden farklı olmasının sebebi arkadaşlar hepsinde temas yüzeyi aynı. O halde bunun sebebi siz biliyorsunuz şu an ağırlıkları demek ki bu cisimlerin birbirinden farklı. 1 ile 2'yi karşılaştırdığımız zaman 2'nin basıncının daha fazla olmasının sebebi ikisinde de görmüş olduğunuz gibi N cismi ortak. O halde L'nin ağırlığının daha fazla olduğunu buradan söyleyebilirim. L büyüktür K ifadesi söylenebilir. Şimdi 2 ile 3'ü karşılaştırıyorum arkadaşlar. 2 ile 3'ü karşılaştırdığım zaman her ikisinde de ortak L var. O halde demek ki 2'nin basıncının daha fazla olmasının sebebi N'nin ağırlığı M'den daha fazladır. Geldim 3 ile 4'ü karşılaştırıyorum arkadaşlar. İkisinde de ortak L cismi var. Demek ki 4 numaralı düzenekte basıncın fazla olmasının sebebi K'nın ağırlığı kimden daha fazla? K'nın ağırlığı da M'den daha fazla. Şöyle şıklara bir bakalım isterseniz. L büyüktür K ifadesi var. A şıkkını elemiş olduk. Bu olabilir. Bu olabilir. Bunu da elemiş olduk. Geldik. K büyüktür M'den demiş. Evet, B seçeneğinde var. K büyüktür M'den. Bu ifade yanlış oldu. Aynı mantıkla sıraladığımızda arkadaşlar cevabın Bursa seçeneği olduğunu görüyoruz. Bir sonraki soruda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.